Biliyor musun? Adana'da trafik lambalarında sadece kırmızı ve yeşil ışık vardır. E niye?
Niye?
Çünkü Adanalılar her şeyi uçlarda yaşarlar oğlum. Anladın mı? Ya geçeceksin ya duracaksın. Ya herro ya merro, anladın mı?
Bugün günlerden Cio. Cio abicim, iyi ki seni tanımışım. Benim bir abim yok ama sen bana gerçekten ama gerçekten çok güzel bir abilik yaptın. Ağladığımda, üzüldüğümde, güldüğümde, mutlu anımda, her anımda sen vardın. Seni tanıdığıma çok çok mutluyum. İyi ki varsın. Ve şunu da dile getirmek istiyorum. İyi ki doğdun abicim. Yeni yaşın sana mutluluk, huzur, bereket, ailenle güzel günler geçirmeyi nasip etsin. Şu an e, birazcık hissediyor gibiyim sanki. Her zaman dediğin gibi yeter lan Ceyda dersin yani. Hissediyor gibiyim. Ama ben seni her halinle çok seviyorum Cihabe. Gerçekten çok çok güzel bir abisin. İyi ki varsın, iyi ki doğdun. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Ludo'da birinciliği, ustalığı ben aldım. Bunu bir aklına sokmanı istiyorum artık. Tamam mı? Seni böcek gibi ezeceğim yok Cihabe. Böcek gibi ben ezilmeyeceğim. Çünkü abiler kız kardeşlerine bunu söyleyemez. Seviliyorsun. Seni çok seviyorum abicim. İyi ki doğdun. İyi ki varsın.
Eyvah böcek!
Çekil çekil, hallederim. Ananı avradını.
Cio abi, doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu yıllara abi. Seni çok seviyoruz. Bugün ben geç öğrendim ama olsun. Seninle güzel anlar, güzel vakitler geçirdim abi. İyi ki tanıdım dedim. Birçok kez senin arkandan iyi ki bu kadar esprili bir abim var dedim. İyi ki varsın. Seni çok çok seviyoruz. Doğum günün kutlu olsun abi.
Hepsini duydum. Terbiyesizler, kulağımı burada bırakmıştım. Ayıptır ayıp. Nasıl öyle iğrenç dedikoducularsınız siz ya? Ayıp.
Evet. O bir star. O bir Star Maker'ın azgın boğası. O bir doğum günü çocuğu. Doğum günün kutlu olsun abicim. Nice mutlu yıllara seninle inşallah ailenle birlikte. İyi ki varsın. İyi ki seni tanımışız. Adam gibi adamsın.
Bana bak Kemal, dışarıdaki havanı burada basamazsın. Çünkü buranın dayısı benim.
İyi peki, ben de amcası olayım.
Kes ulan!
Evet, günlerden Cio abinin doğum günü. İyi ki doğdun Cio abicim, iyi ki varsın. Nice mutlu senelerin olsun. Güzel güzel yaşların olsun. Yaşlanıyorsun baba. <laughs> Gidiyor ömründen günler. Yaş üstüne yaş geliyor. Nasıl bir duygu bize de bir anlatsana. Biz de geldik artık belirli bir yaşa ama işte senin yaşında olmak nasıl bir duygu merak ediyorum. Onu da bir anlat. Sana tek dileğim çok risk alma. Tavsiyem yani, dilek demeyelim de tavsiyem. Çok risk alma. Çünkü Adanalı olsan da bir şeyler oluyor baba. <laughs>
Vay be ulan İlkan yaşlanıyorsun ha. Bok yaşlanıyorum. Olgunlaşıyorum abi. Bilgeleşiyorum. Tıpkı şarap gibi. Zaman geçtikçe daha kıymetli oluyor. Bunu zaten bayanlardan da gözlemleyebiliyorum. Evet. Her günkü İlkan bir önceki günkünden daha bilge, daha kültürlü, daha kıymetli bir İlkan. Ve daha olgun. Bunu asla unutmamalıyım.
İyi ki doğdun Cio. Doğum günün kutlu olsun. Adana'nın gülü. Adana'nın dilberi, güzeli, bülbülü. Kaderde senin doğum gününü kutlamak da varmış. Bana nasip oldu. Ee, önceden babam yaşımdasın falan diyordum da Cio senin yaş gittikçe ilerlemeye başladı. Artık yani dedem yaşındasın diyeceğim. Çünkü biliyorsun ben gittikçe gençleşiyorum. Sen gittikçe yaşlanıyorsun. Ee, o sebepten iyi ki doğdun.
Sevgili Cio, Azrail'e biraz daha yaklaştın. Bundan sonra altmış beş yaş üstü otobüslere bile binemiyorsun. Sadece cenaze arabası. İyi ki doğdun.
Sinemacı, iyi ki doğdun, iyi ki varsın. Ee, doğum günün sana sağlık, huzur, mutluluk getirsin. Zehirli yıllara.
Ulan bu ok zehirli işte, bunu atmayın artık ya. Bak, bak kolum gitti şu an bak. Ah, bir gün Yılmaz hocalar da lokalde oturuyoruz. Namık abi nasıl...
Cio Baba, nice yılların olsun. İyi ki varsın. İyi ki aile kaptanısın. Aynen.
Kaptan selamünaleyküm. Ya ben Adana'ya uçacağım da sen mi kullanıyorsun teyyareyi?
Yemek yiyorum kardeşim, ben gideceğim. He.
Ya çok heyecanlıyım, kusura bakma, yemeğini de biliyorum, oturdum.
Olsun.
He, bak hele e, bak.
Merhabalar. Bugün günlerden Cio. Abicim doğum günün sana sağlık, mutluluk, huzur getirsin. Ailenle, sevdiklerinle birlikte, yani bizlerle birlikte güzel senelerin olsun, nice senelerin olsun. Seni çok ama çok seviyorum. Bunu asla unutma. Ee, her zaman e, bir laf söylediğimde, bir şey ima ettiğimde ya da ben bir şeyler konuştuğumda her zaman lafımı kesmeye meyillisin ya abi. Kısa kes sevgi, kısa kes sevgi. Şimdi kısa kesiyorum abi ve seni çok seviyorum. Bunu söylemeden geçemeyeceğim. Her zaman da seveceğim. Sen benim her zaman öz ve öz abim olarak kalacaksın. Doğum günün kutlu olsun canım abim. Hepinizi çok seviyorum Turbo ailesi. Bu ailenin bir parçası olmaktan çok mutluyum.
Adam define için kazı yapacak ekip lazım dedi. Her şey yasal dedi.
Kısa kes kardeşim.
Öldü.
Atın bunları nezarete.
Anlattırmıyorsun ki bir şey. Yürü arkadaşım yürü hadi.
Merhaba. Cio abi. İyi ki doğdun. İyi ki varsın. Seni çok seviyorum. İyi ki yanımızdasın. Daima ol. Yani ben gerçekten bütün dertlerimi, sıkıntılarımı seninle unuttum. Annemin yokluğuna alışamamışken sen bana destek çıktın. Ve bu yaptığını asla unutmam. Seni çok seviyorum. Gerçekten çok seviyorum. İyi ki yanımızdasın. Daima yanımızda ol. Kayığı da unutma. <laughs> Senin kayığından başka bir kayığa binmek istemem.
O telefon yüzüne kapandığında hani böyle çat diye bir ses geliyor ya. O ses hiç güzel bir ses değil ya. Bir de en zoru ne?
Abi vallahi çok üzüldüm.
Bu kadar yıpratma ya kendini.
Cihan abicim, doğum günün kutlu olsun, iyi ki varsın. Rabbim sana sağlık, huzur ve mutluluk içinde seneler versin. Yeni yaşında da hep olduğun gibi sevgi dolu, mutlu ve neşeli kalman dileklerimle. Her şey gönlünce olsun abim. İyi ki varsın, iyi ki doğdun. Kucak dolusu sevgilerimi buradan oraya yolluyorum. Ellerinden öpüyorum. Seni çok seven kızın Sevim. İyi ki varsın, mutlu yıllar.
İyi ki doğdun Cavi. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. İyi ki doğdun Cavi.
Doğum günün kutlu olsun kardeş. Rabbim hayırlı ömürler versin. Baba, kaşına gözüne on tane adam ölür. Rah. Görüşürüz bebeğim.
Bugün kimin doğum günü? Cihan'ın doğum günü. İyi ki doğdun Cihan. Seni çok seviyoruz Cihan. İyi ki doğdun Cihan. İyi ki varsın Cihan. Doğum günün kutlu olsun. Nice yıllara Cihan. İyi ki doğdun Cihan. Mutlu yıllar Cihan. İyi ki varsın Cihan. Seni çok seviyoruz Cihan. Bugün kimin doğum günü? Cihan'ın doğum günü. İyi ki doğdun Cihan. Doğum günün kutlu olsun Cihan.